Ah, ne haber? Japonya'nın güzel ara sokaklarından hepinize merhaba arkadaşlar. Buradan geçmeli falan bir şey yapacaktım ama maalesef olmadı. Beceremiyorum böyle videoları. Şuradan girelim. Evet, yine Enes Japonya'da. Yine geldim o sakin, sessiz, güzel sokaklara. En sonki vlogu Vietnam'dan izlediniz. O karışıklıktan, kaostan <laughs> tekrardan böyle sessiz, sakin bir yere gelmek bana da garip hissettiriyor. Yaklaşık 5-6 gündür buradayım. Birazcık dinlendim. Video yaptım, çalıştım. Aklımda farklı planlar da var. Kendime şöyle bir basket topu aldım.
Bir de beni Sri Lanka'da sanan Japonya'daki arkadaşlarıma şöyle bir sürpriz yaptım.
Geldi lavuk. Arigato gozaimasu.
Ne alaka?
Yavaş yavaş yavaş.
Lan bu nasıl geldi? Oğlum gel sarılalım orası. O s**tir lan.
Evet arkadaşlar, yaptık sürprizi.
Vay a**ayım lan.
Lan ne bağırıyorsunuz Shibuya'nın ortasında?
Oğlum nereden çıktın sen?
Birader sıkıldım Sri Lanka'da, aldım bileti geldim.
Ya hiç beklemiyordum lan. Şok oldum. Oğlum çok üzüldüm lan. Ne yapıyoruz bu gece? Ne yapıyoruz?
İşte masa vardı, bizi niye kaldırdın ya?
Kanka sürpriz yapmak için lan.
Aa, oğlum çok güzel sürpriz ama.
Vay ya. Şimdi basket oynamaya gideceğim. Burada Yoyogi Park denilen çok güzel bir park var. Bir de gym'e kayıt oldum. Size Japonya'dan bir günümü göstermeye çalışacağım. O zaman başlasın. Gerçi zaten başlamıştı ama. Şimdi Shimokitazawa'ya geldim arkadaşlar. Bakın burada size bisiklet alanını göstermek istiyorum. Buradan bineceğim bu arada. Bisikletlerin pek çoğu öyle sadece park edilmiş ve gidilmiş. Herhangi bir üzerinde kilit milit de yok. Ben şu ilerideki metrodan iki durak falan gideceğim. Burası daha çok gençlerin geldiği, gençlerin takıldığı bir yer. Şimdi metroya doğru gidiyorum. Şuradan geçeceğim. Mesela burada çıkış burası, iniş burası. Hiç kimse bunu karıştırmadan gidiyor abi. Çalışma olduğunda da bu şekilde her zaman etrafını kapatıp yapıyorlar. Klasik Japonya. Buradaki şu mantığı da göstermek istiyorum sizlere. Metrolara girmeden önce böyle bilet alıyorsunuz. Ben yakın bir yere gideceğim için sadece 140'lık bilet alıyorum. Bana buradan tek geçişlik kart verecek. Bu sistem gerçekten çok basit. Bu şekilde geçiyoruz. Sadece metroların içi çok karışık. Şu an ben de nereye gideceğimi tam bilmiyorum. Aşağı doğru inelim bakalım. Sonunda geldim Yoyogi Park dediğim yere. Metronun içini çekemedim çünkü Japonya'da bu sıkıntı arkadaşlar. Hatta o kadar sıkıntı olmuş ki yani sapıklık olayları yaşanmış ki Japonya'da telefonların hepsi sessize alınmıyor. Eğer Japonya'dan bir telefon alırsanız ve sessize almaya çalışırsanız fotoğraf çektiğinizde yine o çıkır sesini duyacaksınız. Hatta belki buraya bir videosunu falan koyabilirim, enteresan bir şey. Şu an telefon sessizde. Şu an elimde bir Japon telefonu var. Fotoğrafı çektiğim anda ses geliyor.
Evet, biraz geç geliyor ama dıdık diye yine geldi. Video başlattığım anda da ses geliyor. Şu anda dediğim gibi telefon sessizde. O da neden? İşte metrolarda falan sapıklık olayları yaşanmasın. Birbirlerinin fotoğraflarını çekmesinler diye. Gerçekten enteresan. O yüzden ben de GoPro'yu falan açmak istemedim. Burada iki tane basket sahası var. İleride futbol sahaları var. Hatta şurada bir kocaman koşu alanı var. Ben buraya geliyorum genelde spor yapmaya. Şimdi birazcık basket oynayacağım. Isınacağım. Ondan sonra çalışacağım. Sonra bir daha gym. Hareket etmek önemli arkadaşlar. Biraz arkadaşlarla oynadık. Benim agalar burada. Bro, I'm vlogger, I'm taking video. It's okay? Yeah, okay. Birazcık maçı izleyin o zaman. Evet, <clears throat> maç bitti ama ben de bittim arkadaşlar. Çok güzel maç yaptık. Japon çocuklar vardı, Çinli çocuklar vardı, bir tane Avrupalı vardı. Bir tane Türk var. Ya Yoyogi'de ortam çok güzel arkadaşlar. O yüzden ben buraya sürekli işte basket oynamaya, biraz hareket etmeye falan geliyorum. Çünkü işim sürekli oturarak olduğu için. Niye bunu açıkladım bilmiyorum. Şu an beynim zero IQ. Gidelim otomattan bir su falan alalım. Şurada işte spor okulları falan var. O yüzden şurada tuvalet muvalet, çocuklar koşuyorlar, oynuyorlar. Basketbol sekansı bu kadar. Şimdi hem suyumuzu alalım hem de çalışmaya gidelim. Elimi yüzümü yıkadım. Vallahi kendime geldim ya. Ya bu Japonya'daki otomat muhabbetini zaten biliyorsunuz. Şu an arkamda var bir tane otomat. Şimdi 180 yene 600 mililitre su alacağım. Normalde çok daha ucuz bu arada marketlerde. Hatta herhangi bir kafeye girerseniz bütün kafelerde bedava su var. Ben biraz daha size göstermek için yapacağım şimdi. Şöyle şuraya bırakıyorum parayı. 170 yen. Yok lan 120 yenmiş pardon. Şöyle tıklıyorsunuz. Çatırt diye geliyor. Ha diyeceksiniz ki Enes ya otomat çok mu farklı bir şey? Niye bunu gösteriyorsun? Haklısınız ama Japonya'nın her yerinde var ve Japonya çok özgü bir şey. Her adım başı bulabileceğiniz bir şey. O yüzden bence enteresan. Suyumuzu da aldık. O zaman gidelim. Agalara da bay bay diyoruz. Şimdi böyle çok tatlı bir kafeye geldim arkadaşlar. Tavuklu falan bir şey söyledim, ben kıpkırmızı olmuşum ya. Tavuklu falan bir şeyler söyledim. Yemeğimi yiyeceğim. Aynı zamanda çalışacağım. Bedava internetleri var. Teşekkürler. Hem de yoldan geçen insanları izlerim. Öyle. Böyle yemeğim geldi. Burası içecekle beraber 10 dolar arkadaşlar. Yani Japonya fiyatları için özellikle şu an bulunduğum bölge birazcık pahalı bir bölge. Fena bir fiyat değil. Normal bir fiyat. Hem çalışacağım, burada sesimi montajlayacağım, hem de bunu yiyeceğim. Burada köri kültürü var arkadaşlar. Normalde Hindistan'a ait bir kültür ama Japonya'ya da geçmiş. Her yerde bulabilirsiniz. O zaman itadakimasu diyoruz.
Az daha sizi unutuyordum. Evet arkadaşlar, Shimokitazawa sokaklarından merhabalar. Arkasında bebekli oturma yerleriyle ya da böyle direkt bisikletle geçen çok fazla insan görebilirsiniz. Japonya böyle. Where are we going? Yes, let's go. Çok hızlı karar verdik. Ben buranın özellikle sokaklarını çok seviyorum. Böyle Tokyo'nun gezilecek yerlerini arattığınız zaman Shimokitazawa'yı bulamazsınız büyük ihtimalle. Ya da sonlarda falandır ama aslında en güzel yerlerinden bir tanesi. Setagaya bölgesi olarak geçiyor. Ben de bu civarlarda ikamet ediyorum. Sessiz, sakin. İşte gençler falan filan var. Bir sürü, bakın orada bir vintage shop var. Böyle kıyafet alabileceğiniz yerler var. Her yerde sağlı sollu ve çok güzel restoranlar var. İkinci el satıyorlar genelde. Burada da mesela exchange diyor. Direkt ikinci el ürün satıyorlar. Burada da her yerde. Shimokitazawa'nın olayı birazcık bu. Şurada emo Japon kardeşlerim var. Fotoğraf falan çekiliyorlar. Burada çok fazla gotik ve bizde artık ünlü olmayan, zamanında ağır alay ettiğimiz emotional'dan gelen emo kültürü var arkadaşlar. Saçlarını bu kadar burasına kadar kapatmış ve tamamıyla kendi duygularına kapanmış Japon depresif kardeşlerimizi yine Shimokitazawa ve Tokyo sokaklarında görebilirsiniz. Böyle her yerden bisiklet geçiyor. Bu arada ben de birazcık Japoncamı geliştirdim. Artık eskisi gibi değil. Çok nadir böyle araba geçiyor. Çok nadir. Ama elektrik kablolarını görüyorsunuz. <laughs> Yukarıda. Asya'da her yerde böyle. Sonunda işimi bitirdim arkadaşlar. Yaklaşık 2 saattir falan çalışıyorum. Sesi daha öncesinde kaydetmiştim. Bayağı da güzel bir video oldu. Şuradan izleyebilirsiniz falan. Burada yükledim videoyu. Ve artık gym'e gidebilirim. Valla biraz yoruldum. Ama benim işim mental yorulma ya. Mentali sağlam tuttuğum zaman o kadar da yorulmuyorum. Şimdi hazırlanacağım. Bu tatlı kafeden, evet bu arada tekrardan çalışmaya buraya geldim. Gidiyorum. Hop, gidelim. Hazır ışığı bulmuşken burada söyleyeceğimi söyleyeyim dedim. Şimdi gym'e gidiyorum arkadaşlar. Burada böyle şeyler satılıyor. 20 gram protein. Evet, bunlara da başladım. <laughs> Bilmiyorum, spora sardım Japonya'da. Bu arada akşam olunca Japonya sokaklarında bir göstereyim ya. Çok sakin arkadaşlar. Hiç insan yok. Bana bir tane anahtar gibi bir şey verdiler. Yani dokundurup kapıyı açabileceğim anahtardan bahsediyorum. Gym'e direkt onunla gireceğim. 24 saat açık zaten. Ondan sonra duşumu alıp gideceğim. Bittim abi, bittim. Çok zor. İlk gün gerçekten çok zor. Hayatım bitti. Şu anda omuz falan çalışıyorum. Etrafı çekemiyorum. Çünkü burası Japonya. Bu arada böyle şeyler var, peçeteler var. Çalıştıktan sonra gidip her yeri bu şekilde bir güzel temizliyoruz. Bu burada kural arkadaşlar. Şöyle temizleyelim. Evet. Bugün de antrenmanı bitti ama ben de bittim. Şimdi çıkıyorum.
Bu arada şeyi söylemek istiyorum. Dövmelerimi kapatmak zorunda kaldım. Zaten daha önce söylemişlerdi de ben buraya girmeden söylemeyi unuttum size. Çünkü Japonya'da dövme Yakuza'nın bir sembolü olduğu için, mafyanın bir sembolü olduğu için çok kötü karşılanıyor. O yüzden gymlerde falan hiçbir yerde izin vermiyorlar. Metroda bile dövmeniz açıksa eğer görürlerse yani böyle garip bakışlara maruz <laughs> kalabilirsiniz. Valla ilk antrenman günü güzeldi, yorucuydu. Çok fazla da kendimi zorlamak istemedim. Şimdi bu protein şeyini içeceğim de size <laughs> bir şey sormak istiyorum. Eğer spor yapanlar varsa, fitness'la ilgilenenler varsa aranızda. Abi ne yapmam gerekiyor? Bu protein bilmem nesini önce mi içeceğim? Adam video çıkmamak için koştu lan. Ne kadar ilginçler. Bu protein tozu muhabbetini önce mi içeceğim, antrenmandan sonra mı içeceğim ya da ne yememi içmemi önerirsiniz? Hiç araştırmadım gerçekten. Sadece birazcık dediğim gibi hareket etmek istedim. Ama güzel oldu. Böyle. Gym günde böyle. Şimdi eve doğru döneceğim. Belki bir de markete uğrarım ama dediğim gibi arkadaşlar burada video çekmek kapalı ortamlarda falan gerçekten çok zor. Eğer bir vloggersanız Japonya'da işiniz gerçekten çok zor. Etrafı çok çekmemek kaydıyla bunları aldım. Etrafta bu şekilde arkadaşlar. Sporcu alışverişi falan. Evet, Seven'dan çıkıyorum. Buranın en ünlü, gerçi buranın değil direkt Asya'nın, Amerika'da da çok ünlü market zinciri. Şöyle 2800 yenlik <laughs> bayağı büyük bir alışveriş yaptım. Sporcu sporcu diyorum, umarım beni ciddiye almıyorsunuzdur. Bir yere koymam lazım kamerayı. Evet, milletin evinin önüne kamerayı koydum. Umarım beni görebiliyorsunuzdur. İşte Japonya'da, Tokyo'da bir günüm arkadaşlar. Abartı hiçbir şey yapmadım. Gerçekten ne yaşıyorsam onu göstermeye çalıştım. Ekstra bir şey de yapmadım video için. Öyle. O zaman ben eve kaçar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.